Sayın Ahmet Yaşar, Quick Sigorta'nın değerli temsilcileri ve yöneticileri, Şişli Belediyesi'nin meclis üyeleri ve yöneticileri ve sevgili meslektaşlarım, Şişli Belediyesi Kent Hizmetleri ile Quick Sigorta İşbirliği ile Sigortalı Kentsel Dönüşüm Projesi lansmanına hoş geldiniz efendim. Efendim, Şişli Belediye Başkanı Sayın Muammer Keskin açılış konuşması için buyurun, kürsü sizin.
Evet, bugün çok önemli bir gün bizim için. O yüzden öncelikle değerli dostlar, sevgili komşularım, çok kıymetli paydaşlarımız, çözüm ortaklarımız, değerli basın mensupları. İştirak şirketimiz KENTHAŞ ve Quick Sigorta İşbirliği ile hayata geçirdiğimiz Bina Tamamlama Sigortası ve Sigortalı Kentsel Dönüşüm lansman törenine hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum. Değerli dostlar, Şişli stratejik bir ilçedir. Konumu, tarihi ve kültürel değerleri itibariyle her dönemde kentin gelişiminde önemli rollere ev sahipliği yapmıştır. Bugün Şişli, sosyal ve kültürel yapısıyla, sahip olduğu kurumlarla kentin sanat, kültür ve iş dünyasına yön veren vizyoner bir konumdadır. Değerli konuklar, örnek verecek olursak, ülkemizde ilk beş yüz şirket firmanın yüzünün merkezi Şişli'dedir. Yine ilçemizin üniversiteleriyle büyük bir bilgi birikimi ve akademik e, güce sahip olduğunu ifade etmek isterim. İstanbul'un en önemli kongre merkezlerinin yer aldığı Kongre Vadisi ilçemizin sınırlarının içerisindedir. Yine İstanbul'un en önemli otellerinin bulunduğu <clears throat> yaklaşık üç yüz otel Şişli'de bulunmaktadır. Değerli dostlar, İstanbul'un sağlık, sağlık turizminin önemli aktörleri Şişli'dedir. Türkiye'nin turizm açısından önemli işlevlere sahip seyahat acenteleri ve vize merkezlerinin bir numaralı adresi Şişli'dir. İstanbul'un ilk iki yıldızlı Michelin restorantı başta olmak üzere sayıları her geçen gün artan Michelin yıldızlı restoranları başta Nişantaşı ve Osman Bey olmak üzere kentimizin en önemli alışveriş cadde ve bölgeleri ilçemizin sınırları içerisindedir. Şişli Belediyesi olarak göreve geldiğimiz günden itibaren deprem tehlikesini ilçemizdeki doğurabileceği olası riskleri araştırmaya başladık. Maalesef bin dokuz yüz doksan dokuz sonrasında depremden kaynaklanacak risklerle ilişkin ciddi bir çalışmanın belediye tarafından yapılmadığını da gördük.
Değerli dostlar, bu çalışma sürerken bir yandan ilçemizde bulunan yapı stoğunun incelemeye yönelik risk analizi çalışmalarına da başlamıştık. Bu süreçte kentsel dönüşüm strateji planını üreterek kentimizdeki riskli yapıların ve bin dokuz yüz doksan dokuz sonrasında inşa edilen yapıların nerelerde olduğunu saptadık. Bu çalışmalarla Kentsel Dönüşüm Müdürlüğümüzün bünyesinde kurulan Afet Portalı'na aktardık ve tüm verileri detaylı olarak inceleyebileceğimiz bir veri tabanında kurmuş olduk.
Bugün lansmanını yapacağımız büyüklükte bir vizyonla, bir öngörüyle bu proje ilk defa gerçekleşiyor. Noyan Bey'in de belirttiği gibi tam umudumuzu kesmişken e, Muammer Başkan, e, Özcan e, Bey e, bizi gerçekten umutlandıran bu adımları attılar. Çünkü gerçekten ülkemiz bir deprem ülkesi. Deprem e, riskiyle karşı karşıyayız ve deprem kendisini bize unutturmuyor. Daha iki gün önce yine kendisini bize hatırlattı. Birçoğumuz e, derinden hissettik. Bir takım travmaları yeniden yaşamaya başladık. Biz bütün belediyelerimizin e, bu konuyla ilgili bütün sigorta şirketlerimizin konuya dahil olmasını ve bugün ortaya konulan modele sahip çıkmasını ve dolayısıyla ülkemizin kentsel dönüşümünü gerçekleştirerek insanlarımızın güvenli binalara güvenle kavuşmasını sağlamayı bekliyoruz. Hepinize bu güzel projenin lansmanında bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
İstanbul'da da yaklaşık olarak altı milyon konut, bir buçuk milyon ticari birim var. Ee, burada da yaklaşık olarak yüz kırk iki tane riskli alan ilanı yapılan bölgede iki yüz yedi bin tane riskli yapı olduğunu görüyoruz. Ee, kentsel dönüşümün uygulamalarının e, gerçekleştiği alanlar da maalesef gerçekten riskli olan alanlar değil. Yani İstanbul'da bizim taşkın alanı dediğimiz, heyelan riski olan alan dediğimiz, fay zonları yüzünden ya da zemin yüzünden riskli alan dediğimiz alanlarla da bu ilan edilen kentsel dönüşüm alanları da maalesef örtüşmüyor. Ee, günün sonu İstanbul'da da aslında tıpkı Türkiye'ye benzer bir şekilde yüzde otuz üç civarında bir e, çözümün gerçekleştiği, hala yüzde altmış yediye yakın bir yapı stoğu riskinin olduğunu da görüyoruz. E, yirmi sene geçmesine rağmen. Bu yapıların sürekli merkezileştirilmesi maalesef sorunu çözmüyor. Yereldeki insanlarla, yereldeki belediyelerle, yereldeki aktörlerle işbirliği yapılmadığı sürece, yani bunu bir yatayda işbirliği düzlemine çevirmediğimiz sürece e, merkezi idare tarafından çözülebilecek, tek başına çözülecek bir sorun ol-, olduğunu düşünmüyorum bunun.
Mahallede bu söylediğimiz modelle yeniden bir yapılandırma yaptığımızda, e, örneğin Nişantaşı'nda bugün yapmış olduğumuz uygulamalarla e, biz göreve geldiğimizde Abdi İpekçi Caddesi'nin yarısı boşalmıştı. Çok ciddi sıkıntılar yaşıyordu. Orayı e, yine bir e, Modelle belediyeden hiçbir kaynak çıkmadan yenilenmesini sağladık. Bugün Londra düzeyinde bir emlak değeri var buranın. Yani Türkiye'nin üstünde, daha üstünde biz e, iddia ediyoruz bu on bir mahallemizde de yeniden yapılandırmayı sağladığımızda e, Şişli'nin her tarafı e, neredeyse Nişantaşı'na yakın emlak değerlerine sahip olacak. Hem sağlıklı binalara kavuşmuş olacak hem de e, parasal olarak da baktığınızda e, komşularımıza artı değer kazandıracak bir model.
Zaten nişan Zaten nişan, Nişantaşı dediğiniz yapılan emlak endekslerinde, e, uluslararası emlak endekslerinde zaten dünyayla işte Londra ve orayla mukayese edilen semtlerden biri.
Tam
Bina tamamlama sigortası müteahhitin ya da inşaat şirketinin e, inşaat taahhütlerini, inşaattan kaynaklanan, sözleşmeden kaynaklanan taahhütlerini yerine getirememesi durumunda e, yaptığı ödemeleri garanti altına alan, e, tüketicinin, son kullanıcının ya da kat maliklerin hakkını koruyan bir sigorta sözleşmesi.
Konut sahibi, hak sahibi şunu bilecek. Ben diyecek elimde teminat senedim var. Dolayısıyla benim projemi, proje ortakları bitirecekler, bana teslim edecekler. Ola ki bir risk gerçekleşti, ola ki müteahhitte bir problem oldu, ola ki bina tamamlanamadı. O zaman bunu sigorta şirketi yine birlikte oluşturacağımız bir müteahhit havuzu içerisinden başka bir müteahhite konuyu vererek tamamlayacak. Ya da bazen de müteahhit gerçekten kötü niyetli olmayabilir, iyi niyetli bir nakit akışı sıkıntısına düşünebilir, başka bir problem olabilir ki onların da bütün hepsinin çözümleri üretildi. Yine de onun da itibarını koruyacak şekilde, yani müteahhiti de koruyacak şekilde biz projeyi onunla birlikte devam ettirecek şekilde ilerletebiliriz. Ve günün sonunda da sigortalıya, konut sahibine, hak sahibine yeni güvenli yapısını güvenle sunmuş olacağız.
Şu anda günümüz gündeminde özellikle depremin kentsel dönüşümün bu kadar ön plana çıktığı bir e, şeyde, e, süreçte kent, e, sigorta e, tamam bina tamamlama sigortasının e, çok ciddi anlamda bir önem e, atfediyoruz. E, bu uygulamanın pilot uygulama olarak sektörümüze öncülük edeceğine inanıyoruz. Çok teşekkür ederim. E,
yani Şişli'de yirmi bir bin bina var. Yak-, yaklaşık yüz bin hane var. yirmi bir binanın altı yüz yedi yüz tanesi kamu binası, geri kalan vatandaşın binası. Şimdi biz bu binaların e, kendimiz de değerlendirme yapıyoruz. İçlerinde depreme dayanıklı olmayan binalar var. Ama on bir mahallemizde de yeniden yapılanmayı sağlayacağız. O yüzden burada elde ettiğimiz deneyimler o on bir mahalledeki aktörleri de gerek arsa sahiplerini gerek müteahhit firmaları da e, güvence altına alacak bir model olarak görebiliriz.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.